İktidar devlet gücünü arkasına almış. Paranın gücünü arkasına almış. İktidar tarikatları, cemaatleri arkasına almış. İktidar geçen hafta mecliste gördük. Uluslararası güçleri arkasına almış. Bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Tüm bunlara rağmen biz gücünü gerçekten, gücünü haklılığından alan bu ülkenin emekçi insanları yan yana geldiğimizde haklının, doğrunun karşısında hiçbir güç duramaz. Şimdi bu sene bir Nisan'da gülmek için neye ihtiyacımız var? Şaka yetmez. otuz bir Mart'tan sonra şakalarla birbirimizi güldüremeyiz. Gerçekten gülmek istiyorsak bu bir Nisan sabahına uyandığımızda bir, A K P ve M H P geriletilmiş olması lazım. Halkçı belediyecilik, yurttaştan yana belediyecilik, kadından yana belediyecilik, doğadan yana belediyecilik nasıl yapılır? Sosyalist belediyecilik nasıl yapılır? Bunun örneklerini yaratması lazım. İster A K P'de olsun, ister C H P'de olsun. İster M H P'de olsun, ister İYİ Parti'de olsun. O belediye meclisinde bir tane Türkiye İşçi Partili varsa artık o belediye meclisinde hırsızlık yapılamaz. İYİ Parti'den milletvekili seçtiniz. Utanmaz adam gitti A K P'ye geçti. Şimdi bir de belediye başkanlığını ilan etti. Orada çalışıyor. Bu ülkede yalnız kalmaz. Biz bu ülkenin yurttaşına güveniyoruz. Biz Ereğlilere güveniyoruz. Biz Zonguldaklılara güveniyoruz. Bu seçimlerden Türkiye'de işçi sınıfı, emekçiler, devrimciler güçlenerek çıkacak ve Türkiye siyasetindeki bütün dengeleri hep beraber değiştireceğiz. Tamam, hadi bakalım. Geçiyoruz. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
E, birlikte savaşacağız, birlikte kazanacağız, birlikte başaracağız arkadaşlar. Bu yolda kendimizi yalnız hissetmiyoruz. Hep birlikte kazanacağız. Bu Ereğli'ye huzuru, mutluluğu, dürüstlüğü getireceğiz. Söz veriyoruz size.